Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Pazarları kendime vakit ayırdığımda ekmek yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bugün de kendime yaptığım bir tarifi sizlerle paylaşacağım. Pazarları hakikaten ekmek yapmak ve bir yandan ekmek pişerken orada kahvenizi içmek en büyük keyiflerden biri benim için en azından. Şimdi size çok severek yaptığım, aslında zahmetli görünen ama başladığınız anda bitirmenize ge- gerek yok. Bir gün öncesinden yaparsanız çok güzel işe yarayacak bir ekmek tarifi vereceğim. Su, beyaz un, maya koydum. Ee, bir parça tuz ve çalıştırıyorum. Şimdi daha önce de bir kere yapmıştık. Aslında yaptığım hamur bir ciabatta hamuru gibi. Ciabatta'nın da güzel böyle çok iyi gözenekli olabilmesi için önden bir biga hazırlamanız gerekiyor. Yani bir ekşi hamur hazırlamanız gerekiyor. Ben bunun yapılışını size gösterdim ama daha önceden hazırladığım bir e, biga vardı. O yüzden birazdan dolaptan onu çıkartacağım. Çünkü bu biganın özelliği minimum bir veya iki gün beklemesi lazım ki o istediğimiz o ekşi e, maya kıvamında güzel bir tat olsun. Normal ekmek yaparmış gibi bunu karıştırdık. İçine şimdilik hiç yağ koymuyorum. Çünkü dediğim gibi bunu ekşi maya olarak kullanacağım.
Bigayı yaptıktan sonra yarısını kullanıp yarısını bırakabilirsiniz. Günlük eğer su ve un eklerseniz aslında kendi ekşi mayanızı bir nevi yapmış olursunuz. Ya da eğer zamanınız varsa ve meraklıysanız sadece un ve suyla kendi ekşi mayanızı yapabilirsiniz. İçerisine belki bir parça birkaç tane nohut atıp veya nohutun suyunu çıkartıp. Evet. Fazla yoğurmaya da gerek yok bunu. Sadece yapışmasın diye daha ileriki kullanacağım zamanlarda. Gördüğünüz gibi çok sıkı bir kıvamı yoktur. Evet, şimdi bunu streçleyeceğiz ve bir sonraki ekmek yapımında kullanmak için dolabımda tutacağım. O esnada da o güzel dinlenmiş olan bir gün öncesinden yaptığım bigayı, evet, gördüğünüz gibi dün yaptığım biga hazır. Şimdi normal ciabattamızı yapmaya başlayabiliriz. Ben hep önden suyu koymayı tercih ediyorum. O kenarlarda un kalmasın diye. Bir parça soda koy, kullandım. Yaklaşık elli mililitre kadar. Onu da zamanında çok uğraşmıştım bu ciabattayı güzel yapabileceğim diye. Onu yaparken deneme yanılma yöntemiyle bir şef arkadaşımla bulduk. Bence çok güzel işe yarıyor. Bir gün deneyin. Sadece sodayla yapınca olmuyor ama su ve sodayı karıştırmanız lazım. Evet, unumuzu da koyduk. Şimdi bu irmik, irmiğin bir kısmını içerisine koyuyorum. Bir kısmını da kendime ayıracağım. Ve daha önceden yapmış olduğumuz bu bigayı güzelce yerleştirdim içine. Bir yandan güzel bir tat verecek, bir yandan da güzel kabarmasını sağlayacak. Tuz çok önemli burada. Hatta biraz daha ihtiyacım var sanırım.
Güçlü bir gluten oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden şeker koymayacağım içerisine. Burada güçlü bir gluten oluşturmak istiyorum. O yüzden şeker koymayacağım içerisine. Ama zeytinyağı focaccia kadar değil ama oldukça cömert bir şekilde koyuyorum. Bunun bir süre yoğrulması gerekiyor. Ben sadece şu kıvamını, evet güzel. Evet, o yoğrulurken de ben bir yandan bu yapacağım ekmekteki malzemeleri yavaş yavaş işlemek istiyorum. Balkabağı ve adaçayı çok güzel bir birliktelik bu da. Çok sık kullanılır. Özellikle İngilizlerin çok severek kullandığı bir ikilidir o da. Birazcık taze kekik. Biraz tuz attım. Bunları güzelce bir harmanladıktan sonra ekmeğim olana kadar bir parça fırınlamak istiyorum bunları. O güzel dış kısımlarındaki o karamelizasyon olsun diye. Çok az da şeker atalım. Balkabağı eğer lezzetli bir balkabağıysa ihtiyacı yok ama her zaman lezzetli balkabağı olmuyor. Ben de işimi riske atmak istemiyorum şu anda. Evet, o iki yüz yirmi derecede bir parça kızaracak. Ben de şu ekmeğimi bir kontrol edebilirim. Evet. Şu anda gayet güzel kıvamı. Daha fazla da yoğurmamak lazım. Şimdi bunu bir önden bu cam kasenin içerisinde bir mayalandıracağım. Ondan sonra bir de şekil verdikten sonra mayalandıracağım.
Evet. Güzelce bir dinlensin orada. Ben mayalandırmayı yaparken çok sıcak ortamda mayalandırmayı sevmiyorum. Biraz soğuk ortamda mayalanması lazım. Biraz strese girmesi lazım o hamurun. O yüzden eğer vaktim varsa normal oda sıcaklığında minimum bir otuz otuz beş dakika mayalanması lazım. Ya da eğer iyice vaktim varsa dolaba atıyorum. O zaman çok daha güçlü bir maya oluyor. Şimdilik otuz beş dakika burada bekleteceğim oda sıcaklığında. Çok da sıcak bir oda olmaması lazım. Şu ortalığı bir toparlayacağım. Birazdan beraberiz yine. Evet. Gördüğünüz gibi hamur oldukça güzel kabardı. Kokusu da tam istediğim gibi şu anda. Artık şekil vereceğiz ve şekil verdikten sonra da yine bir parça mayalanmasını bekleyeceğiz. Oldukça güzel bir hamur oldu. Yapmam gereken şekil vermeden önce bu ekmeğini birkaç kez katlayıp bir kere daha yoğurmak ki içerisinde mümkün olduğunca fazla hava sıkıştırabileyim. Onlar da istediğim o baloncukları bana versin. Şimdi bir kısmını bunun ekmek yapacağım. Bir kısmını da focaccia gibi üstü dolgulu yapacağım. Evet, bu mal kabaklarım da tamam.
Şimdi bu ikinci mayalandırmayı özellikle o sıcak fırın tepsisinin üstüne koydum. Onun bir de üstüne bir kapak ayarlayayım. Onun için de yavaş yavaş mayalansın. Ben de o esnada o diğer focaccia gibi olan versiyonu yapabileyim. Bir parça açmam gerekiyor bunu. Üstü dolgulu bir ekmek yapacağız şimdi. Ama pizza diyemeyiz buna çünkü pizzada bu kadar maya kesinlikle olmaz. Çok daha az maya vardır. Ve çok daha yüksek derecelerde pişirilir. Bu yaptığımız ciabatta hamurundan dolgulu bir ekmek aslında. Şimdi demiştim size o bir kısmını daha kullanacağım diye. Tava ekmeği gibi bir ekmek bu. O yüzden güzelce yağlıyorum. Biraz un koyalım. Ve irmik. Güzel çıtır çıtır bir taban olmasını sağlayacak. Biraz da üzerine zeytinyağı. Focaccia kadar yağlı bir hamur olmadığından dolayı o lezzeti verebilmek için birazcık ihtiyacımız var tabii. Birazcık kaya tuzu. Şimdi şu bal kabaklarını üzerine yerleştireceğim.
Evet. Bunu da kapağını kapatacağım. Bunun da bir parça mayalanması lazım. Şu ortalığı da toparlayacağım. Birazdan yeniden beraberiz. Evet. Biraz mayalandı. Yeterli bu kadar mayalanması bana. Şu kabakları içine gömüyorum. Şimdi bir parça sarımsak. Bu sarımsakları da içine gömmek istiyorum ki çok fazla yanmasınlar. Evet, sarımsakları gömdüm. Şimdi alttan bir parça ısıtmak istiyorum ki altı güzel ve çıtır olsun diye. Bir yandan da bunu Güney Afrika'ya gittiğimde bir yerde yapmışlardı. Ekmeğin içine bütün bir sarımsağı gömmüşlerdi. Üst tarafını kesip ben de öyle yapmak istedim şimdi. Kabuklarıyla, her şeyiyle şöyle ortadan kestim sarımsağı ve içerisine gömdüm. Güzel bir lezzet versin diye. Şimdi peynirini şimdilik içine koymayacağım. Peynir de girecek içerisine. En son çıktıktan sonra koyacağım. Çünkü kullanmak istediğim peynir orada. Gorgonzola. Gorgonzola da fırına girdiği zaman çok hoşuma gitmiyor benim. Ama siz eğer o tadı seviyorsanız şimdiden de koyabilirsiniz. Buradan bu ada çayını da koyuyoruz. Birkaç tane. Evet, son olarak bir parça zeytinyağı. Biraz böyle kalsın. Ben o esnada diğer ekmeğime bir bakayım. Evet, bu da güzel mayalanıyor. Bunu şimdi iki yüz kırk derecelik fırına atıyorum. Bunun da altı yeterince ısınmıştır. Döküm oldukları için biraz zor ısınıyorlar ama ısıyı da harika tutuyor. Evet, bu kadar yeterli. Pişme işlemi olmasın daha fazla.
Ekmeğimizden bir tanesi hazırdır. Diğerinin de bir süre daha fırında kalması gerekiyor. Çünkü üstünün biraz da kızarmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda güzel buharda pişti. Şimdi fırında biraz daha pişip rustik bir görüntüsü almasını istiyorum. Burada diğer ekmeğimiz pişip pişmediğini anlamak için yapılması gerekenlerden bir tanesidir. Şimdi birazcık bunu soğumaya bekleteceğim. Hatta şöyle ters bekleteyim ki altı hamur olmasın. Şunun içerisinde dursun öyle ters bir şekilde. Şimdi dedim ya, bir tane sabah kahvaltısı sandviçi yapmak istiyorum. Bunu yaparken de füme et kullanacağım. Biraz roka ve şurada görmüş olduğunuz Gouda peynirinden. Bunu illa Gouda ile yapmak zorunda değilsiniz ama benim açıkçası etle yakıştırdığım bir peynirdir. Onun yerine çok güzel bir eski kaşar ya da bulabilirseniz güzel bir Kars gravyeri de inanılmaz yakışır diye düşünüyorum. Bunu bir de yumurtayla servis edeceğim. Tek göz yağda yumurta. Bakalım o istediğim kabarcıklar oldu mu?
Sanırım bu istediğim ciabatta'yı başka bir bölümde yapacağım. Ve bu sefer taş fırında yapacağım. Sanırım onun olayı taş fırın. Çok güzel bir ekmek oldu. Bayağı da güzel kokuyor ama istediğim ciabatta modeli bu değil. Evet. Şimdi bir parça hardal. Şimdi altını kapatalım, o kendi sıcağıyla pişer. Açıyorum. Hepsi birden büyük gelecektir. O yüzden yarısını kullandım. Biraz üstüne en son zeytinyağı kullanacağız. Bu versiyonu da aslında vejetaryen bir versiyonu yapayım. Birkaç parça ceviz koyalım içine. Şuradan bir tane de peynirli yumurtalı gibi bir versiyon yapalım.
Evet, yumurtalı olan versiyonumuz da hazır. Şimdi geçelim asıl yaptığımız focaccia'ya benzeyen ekmeğimize. Şu anda tam istediğim renk oldu. Demiştim ya biraz daha kızarmasını istiyorum diye. Şu ortalığı hemen bir şu ikisiyle beraber alabilirim sanırım. Bu inanılmaz bir koku. Kesinlikle tavsiye ederim size. Balkabağıyla dediğim gibi gorgonzola'yla servis edeceğim bunu. Çok yakışıyorlar. Denemenizi tavsiye ederim. Her bir balkabağının yanına birer parça ondan koyalım. Bu da ekmeğin sıcaklığıyla beraber bir parça erisin.
Song tells you a sorry tale. Some and some men fail.
Bu içine gömdüğümüz sarımsak tabii ki fırında o zeytinyağıyla beraber
Where's what made a man thinks he's king?
inanılmaz güzel bir koku olmasını sağladı.
I'm leaving on this southbound train.
Şununla yer değiştireyim en iyisi.
Well, I took me a wife and I made me a home. Bought me some land and I raised my own, but I'm leaving on this southbound train. Let it burn, let it burn.
Bir parça daha peynir. Bunun görüntüsü şu anda o kadar güzel ki
Now the sun beats down on this broken
tadına bile bakmak istemiyorum.
leaving but
Böyle kalsın. Bence deneyin bunları. İlla biga şeklinde yapmanıza gerek yok. Herhangi bir ekmek hamuru tutup da aynısını yapabilirsiniz. Ama zaten gördünüz, tavada bir parça ısıttım. Isıttıktan sonra da güzelce fırına attım diğer ekmekle beraber. Bu arada şu ekmeğin tadına bakalım.
Well, this wife, she cheated and she made me lie while
Lezzet harika. Ama dediğim gibi ciabatta yine olmadı.
gave me space and dig that hole, but that feeds the fire.
Afiyet olsun.
It's burning up my soul and it burns, and it burns.
I'm leaving on the southbound.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.